Slot oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz. Five Lions deneyeceğim gene abi. Son zamanlarda beni fazla fazla üten bir oyun. Acısını çıkartmaya çalışacağım. Umarım bu sefer başarılı olurum ve güzel bir kazanç elde ederim. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok güzel olur. Gel baba üçüncü gel gel. Bugün şu parayı şöyle bir yüz bin yapalım da bir keyfimiz yerine gelsin ya. Bu sırada pragmatik farkındayım. üç dört gündür sağlam bir ütüş içerisindesin. Bunların acısını çıkartacağım oğlum senden. Five Lions'tan bir ağzımıza bal çaldı önce. Neyse, neyse. Arkadaşlar bu sırada Telegram kanalına hepinizi bekliyorum. Muhabbet, sohbet, taktik, tuk tuk ne ararsan var. Sizleri de aramızda görmeyi çok isterim. Ayrıca güvendiğim siteleri de yorumlarda sizlerle paylaştım. Bilmediğiniz yerlere paranızı kaptırmayın. Gel baba mavi yiyorsa gel. Şuradan da bir çarpan at. Bak ya. beş yüz lirayı bu kadar hızlı da ütemezsin be ya. Azıcık oynat ve azıcık bir keyfimiz yerine gelsin. Lan. Allah Allah. Lan bir sola düşsene. Hep mi böylesin ya? Pragmatic. Bir Five Lions bu abi hep böyle. Hep değil tabi. Arada bir nadir de olsa patlatı veriyor. Keyfimizi yerine getiriyor. Biz de onun peşindeyiz zaten hacı. Haydi kırk beşteyiz. kırk beşi yedik bitirdik galiba. Bir tık daha üste geçelim bakalım. Hmm, dırıdırıdın. Büyütme büyütme ekranı. Küçük küçük at. Küçük küçük at ki aldığımız paraya değsin. Megaways ne kadar küçükse gelme oranı o kadar yüksek oluyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. Gerçekten tam tersi olması lazım. Ama bu oyun böyle abi.
üç x. Bak sekiz yüz altmış dörtte beş tane J'yi yan yana bulursun. altı yüz kırk sekizde dört Q'yu yan yana bulursun. Bak şimdi göstereceğim. bin yüz elli, bin yüz elli ikide hiçbir şey bulamazsın. iki bin beş yüz yirmide ele sıfır. Nasıl oluyor? iki bin sekiz yüz seksende de yok. Ulan ihtimal daha fazla. Daha fazla gelmen lazım. Mantık olarak öyle. Ama bak altmış yedi liraya yetmiş beş lira aldık. Hı? Senin çarpanına edeyim ben ya. kırk yılda bir geliyorsun, onu da çarpan atmayacağı tuttu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun başlığı belli. Five Lions'a sövme. Bol bol söveceğiz, rahatlayacağız. Stresimizi öyle atacağız. Lan. Tan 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 tararararan tan. altmış yedi elliden onu da mı çıkalım? Bu da kesti. Bak bin seksen yok. bin iki yüz on beş yok. dört bin ele hiç yok. bin altı yüzde kayıntıladı. Arkadaşım. Arkadaşım. Hayret, yirmi sekiz lira kâra geçirdi bizi. Tabii ki tek basışta. Hadi abi hadi, belli. Yin Yang'dan da üç tane bulmadan bu oyundan bir şey olmayacak. Ara ödemeleri kesik. O zaman biz de Yin Yang kovalarız. Şimdi bonus kovalamak için de bütün seviyeleri böyle tek tek dolaşacağız. Şu yüzde bir daha bir kalmak istiyorum ya. Şöyle bir üç dört tur şu yüzde bir kalalım. Hay ben senin be. Yeter. Şu an daha panik yapmaya gerek yok.
Bir. Dın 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 dın. İki tane gelip gelip duruyorsun ağzını yüzüne kestirdiğimin. Bak. Abi dalga mı geçiyorsun benimle? Ne yapıyorsun ya? Yapma şunu işte. iki yüze çıktık. Dur çok gaza geldik ya. Hadi bir daha kalalım o gazda. Düş baba düş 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 düş. beş bin lira gitti ya. Ne ara ödeme ne başka bir şey. Ben şimdi bak bir tane gelir. O da gelmedi. Hadi abi hadi abi buradan bizim artık tek şansımız kaldı, o da bonus ama gelmiyor. Son iki üç gündür atmamak için diretiyor. Sizde de mi öyle arkadaşlar? Hatta bana bir yorumlardan ya da Telegram'dan ulaşıp söylerseniz gerçekten çok sevinirim ya. Sadece bende mi böyle? Yoksa herkese genel olarak mı yapıyor bilmiyorum. Ama sinir bozucu. Dön. Geç lan geç. yüz yetmiş beş veriyoruz, yirmi sekiz veriyorsun. Gel artık, gel artık. Hadi oğlum. Düş. Of of. İn lan şuradan. Dın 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 dın. Hadi kaçıncı bu? Kaçıncı bu? Oğlum bir kere çıkamadık yukarıya. O kadar şey var. Gidip Q'dan alıyor değil mi?
Artık bilmiyorum ama dediğim gibi yorumlara bekliyorum abi herkesi. Eğer ki gerçekten herkes de böyleyse şu an diyecek bir şey yok ya. Hadi patlat da çıkalım geri be. Bak bir tane geldi. Ciao. Hadi artık. Hadi artık diyoruz, kırk lira veriyor. Gel işte, gel be. Gel artık. Ah be. Ah be. Arkadaş. Arkadaş bu nedir ya? Of. Stres oldum ya. Gerçekten yani. Diyecek laf yok ya. Ver çarpanı ver. Çarpanı ver. Geçmişine yandım. Q, Q, Q. on x güzel. Topladık geri be. Ah. Sensational. Beklediğimiz şey buydu ya. Hadi bir tane daha aynısından. Hadi bir tane daha aynısından. Lan. Yapma. Bitirme. beş spinimiz kaldı. J var. on x geldi. Aa! Hadi oğlum be. Ver bir şey. Başladığımız yere geri çıkarttı ya. Şaka gibisin arkadaş.
Neyse abi. En azından bir şeyler oldu. Vice. Hadi. Hayda. Vallahi stres yaptı. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Telegram'a bekliyorum. Bu nedir? Bir çözelim hep beraber şu olayı ya. Bak. Arkadaşlar ben bunu burada bırakacağım ya. Yok şu an gerçekten değmez. on bini riske attık. bin lira kâra çıkabildik. Ee, birkaç saat sonra ya da yarın tekrar denerim. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.